Merhaba, tutkulu insanlar. Şanlı kulübümüzle ilgili daha fazla bilgi dolu video için hazır mısınız? Başlamadan önce bilmeniz gereken şey, kanala abone olun ve en güncel haberlerden hiçbir detayı kaçırmamak için beğeni bırakın. Sezonun sonuna yaklaşırken, İstanbul'un futbol sahnesinde adından en çok söz ettiren isimlerden biri, şüphesiz Victor Osimhen. Galatasaray'a büyük umutlarla transfer olan Nijeryalı golcü, kısa bir süre içinde taraftarların kalbini kazandı ve takımın en önemli oyuncularından biri haline geldi. Sahadaki etkileyici performansı, attığı goller ve gösterdiği liderlik, onu Galatasaray'ın yükselen yıldızı yaparken, kulüp ve taraftarlar için de büyük bir beklenti oluşturdu. Ancak, sezonun bitimine az bir süre kala, Osimhen'in geleceği hakkındaki spekülasyonlar da artmaya başladı. Kendisi, şu anda sadece sahadaki görevine odaklanmış olsa da, kulislerde gündemini meşgul eden dedikodular şimdiden konuşulmaya başlanmış durumda. Osimhen'in menajeri George Gardi, İtalyan basınına yaptığı açıklamada, bu söylentilere son verdi ve oyuncusunun geleceğiyle ilgili henüz herhangi bir görüşme yapılmadığını açıkladı. Gardi, Osimhen'in Galatasaray'a transfer olmadan önce verdiği sözünü tuttuğunu ve sezon boyunca İstanbul'da kalacağını taahhüt ettiğini belirtti. Bu süreçte başka bir teklife sıcak bakmadığını ve tamamen Galatasaray'a odaklandığını vurgulayan Gardi, Osimhen'in kulübe olan bağlılığını ve profesyonelliğini bir kez daha gözler önüne serdi. Bu açıklamalar, oyuncunun Galatasaray'daki misyonunu ve hedeflerini netleştirdiği gibi, taraftarlar için de büyük bir güven kaynağı oldu. Bunun yanı sıra, Gardi, Osimhen'in İstanbul'a ve Galatasaray'a uyum sağlama sürecini de değindi. Osimhen'in, İstanbul'a katılan ilk büyük isim olmadığını hatırlatan menajer, kulübün geçmişteki büyük yıldızlarının da şehri ve kulübü çok sevdiğini söyledi. Osimhen, şehri ve yaşam tarzını seviyor ve kulübe tam anlamıyla entegre olmuş durumda. Hem takım arkadaşlarıyla hem de taraftarlarla çok iyi bir ilişki kurduğunu belirten Gardi, bu uyumun Osimhen'in başarılı bir şekilde İstanbul'da varlık göstermesinin temel nedenlerinden biri olduğunu vurguladı. Şehre bu kadar hızlı adapte olan bir oyuncunun, gelecekteki başarıları için önemli bir temel oluşturduğunu da ekledi. Son olarak, Gardi, Osimhen'in transfer durumu hakkında herhangi bir kararın sezon sonrasında verileceğini belirtti. Şu anda, oyuncunun tek amacının Galatasaray'daki mevcut sezonu en iyi şekilde tamamlamak ve takıma katkı sağlamak olduğunu söyledi. Gelecekteki adımlarını, sezon sonu değerlendirmelerinden sonra atacağına dair güçlü bir mesaj verdi. Gardi, Osimhen'in şu anki odak noktasının sadece sahada en iyi performansı sergilemek olduğunu ve transfer konularının zamanında ve doğru bir şekilde konuşulacağını belirtti. Bu açıklamalar, Osimhen'in Galatasaray'daki hedeflerinin ne kadar net olduğunu ve mevcut durumda takımına nasıl hizmet ettiğini bir kez daha gözler önüne serdi. Son haftalarda, İstanbul'un büyük kulübü Galatasaray hakkında yeni bir dedikodu kulislerde hızla yayılmaya başladı.
Ferdi Kadıoğlu'nun adı, taraftarlar arasında sıkça duyuluyor ve Galatasaray sevdalıları bu olası gelişme hakkında heyecanla konuşuyorlar. Brighton Hove Albion'da forma giyen oyuncunun Galatasaray'a katılma olasılığı hakkında çıkan söylentiler büyük bir merak uyandırmış durumda. Ancak bu iddiaların gerçeğe dönüşüp dönüşmeyeceği ise henüz netlik kazanmış değil. Taraftarlar arasında bu durumun yalnızca bir zaman meselesi mi yoksa daha uzun süreli bir pazarlık sürecinin sonucu mu olacağı hakkında çeşitli spekülasyonlar dolaşıyor. Ferdi Kadıoğlu'nun adı son dönemde Galatasaray ile özdeşleşmeye başladı ve bu gelişme sadece İstanbul Kulübü için değil, Türk futbolu için de büyük bir anlam taşıyor. Genç oyuncunun son yıllarda Avrupa'da sergilediği performans adından sıkça söz ettiriyor. Şimdi ise taraftarlar Ferdi'nin sarı kırmızılı formayı giymesi için hangi adımların atılacağı konusunda büyük bir heyecan içinde. Kulislerdeki bu dedikoduların ardından Galatasaray yönetiminin nasıl bir adım atacağı ve bu olayın nasıl sonuçlanacağı futbol severler tarafından merakla bekleniyor. Ferdi Kadıoğlu, oyunun her iki yönünde de etkili olan, çok yönlü bir oyuncu olarak Galatasaray'a büyük katkı sağlayabilir. Hızlı ve teknik yetenekleriyle dikkat çeken Ferdi, orta sahada yaratıcılık ve oyun kurma konusunda önemli bir rol üstlenebilir. Okan Buruk'un agresif ve baskılı oyun anlayışına uyum sağlayacak olan Ferdi, özellikle topa sahip olma ve hızlı hücumlarda takımına büyük avantaj sağlayabilir. Sahada liderlik özelliği ve mücadeleci ruhu ile de takıma dinamizm katacak olan Ferdi, Galatasaray'ın oyununu daha da ileriye taşıyabilecek bir oyuncu olarak öne çıkıyor. Hem ofansif hem de defansif yöndeki dengesi, onu çok yönlü bir oyuncu haline getiriyor ve takımın taktiksel çeşitliliğine katkı sağlamak için ideal bir isim. Öncelikle Türk Aslanları kanalına abone olmayı ve beğenmeyi unutma, böylece yeni içerikleri kaçırmazsın. Devam edelim. Ferdi Kadıoğlu'nun iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi üç, iki bin yirmi dört sezonlarında sergilediği performans, onun futbol sahasındaki olgunlaşmasını ve yeteneklerinin doruk noktasına ulaştığını gösteriyor. iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda Fenerbahçe formasıyla hem orta saha hem de kanat oyuncusu olarak görev aldı ve iki yüz dört maçta on sekiz golle takıma önemli katkılarda bulundu. Bu süre zarfında topa hakimiyeti, yaratıcı oyun yapma becerisi ve ofansif katkılarıyla dikkat çekti. Ferdi'nin hızla gelişen futbol zekası, onun Fenerbahçe'deki en değerli oyunculardan biri olmasını sağladı. iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonunda Brighton, Hove Albion'a transferiyle İngiltere Premier Ligi'nde de kendini kanıtladı. Bu süreçte sadece sekiz maçta iki gol atsa da, takımının oyununda gösterdiği teknik ve stratejik derinlik ona büyük saygı kazandırdı.
Galatasaray için Ferdi Kadıoğlu'nun katılımı, hem oyun kalitesini hem de takımın dinamizmini büyük ölçüde artırabilir. Onun yüksek futbol zekası, topa sahip olma becerisi ve hızlı hücumlarla takımın merkezinde yer alabilecek yetenekleri, Okan Buruk'un oyun anlayışına tam uyum sağlayacaktır. Ferdi'nin hem ofansif hem de defansif özellikleri, Galatasaray'a çeşitlilik katacak ve takımın temposunu daha da yükseltecektir. Genç yaşta büyük deneyimler kazanan Ferdi, özellikle oyun kurma ve yaratıcı paslar konusunda önemli bir silah haline gelebilir. Galatasaray'a katılması, bu sezonun ve gelecek yılların futbolunda önemli bir dönüşüm yaratabilir. Galatasaray taraftarları, Ferdi Kadıoğlu'nun takıma katılımı hakkında ne düşünüyor? Kulislerde dolaşan bu dedikoduların ardından, Ferdi'nin sarı kırmızılı formayı giymesi, taraftarlar arasında büyük bir heyecan yaratmış durumda. Peki, Ferdi'nin Fenerbahçe'den sonra Galatasaray'a gelmesi, hem onu hem de takımı ne kadar ileriye taşıyabilir? Son yıllarda gösterdiği etkileyici performans ve uluslararası deneyimi göz önünde bulundurulduğunda, Galatasaray taraftarları Ferdi'nin bu büyük takıma nasıl bir katkı sunacağına dair merak içinde. Sizce Ferdi, bu büyük transferin altından başarıyla kalkabilir mi, yoksa sadece başka bir kısa süreli beklenti mi yaratacak? Taraftarlar arasında oldukça farklı görüşler var. Bazıları, genç oyuncunun hızla takıma adapte olup büyük bir liderlik rolü üstleneceğine inanıyor, diğerleri ise, Ferdi'nin geçiş sürecinde beklenmedik zorluklarla karşılaşabileceğinden endişe ediyor. Okan Buruk'un oyun planına uyum sağlamak, Ferdi'nin potansiyelini tam anlamıyla ortaya çıkarabilir mi? Bu transferin arkasındaki gerçek gücü görmek için sabırsızlanan taraftarlar, Ferdi'nin oyun içindeki varlığını nasıl hissedecekler? Şimdi, Galatasaray'ın geleceği adına önemli bir dönüm noktasına gelindi ve her an yeni gelişmeler yaşanacak gibi görünüyor. Her gün Galatasaray'ın en güncel haberlerini getiriyoruz. Abone ol ve beğenerek bize daha fazla yenilik getirmemizi sağla. Yorumlarda ne düşündüğünü paylaş, Galatasaray bunu bilmekten mutlu olur. Hoşça kal, bir sonraki videoya kadar.